Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bugün Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'u ağırladı. Basına kapalı yapılan mini zirve, dünya basınında ise geniş yankı buldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Moskova ile Batı arasında yaptığı manevralarla yine başarılı olduğuna dikkat çekildi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun davetlisi olarak ikili ve uluslararası gündemdeki çeşitli konuları müzakere etmek üzere Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Lavrov'u Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Kabul, basına kapalı gerçekleştirildi. Ziyarette Bakan Çavuşoğlu da yer aldı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile birlikte Ankara'da ortak basın toplantısında konuşan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'a, Rusya seçimlerde kimi destekleyecek sorusu yönetildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Rus mevkidaşı Sergey Lavrov Ankara'da önemli açıklamalarda bulundu. Açıklamaların ardından soru-cevap kısmına geçildi. Rus gazeteci, Lavrov'a, Rusya seçimlerde kimi destekleyecek sorusunu sordu. Rus bakan şu cevabı verdi. Siz doğru kişiye sorduğundan emin misiniz? Bu tarz soruları ABD'lilere soracaksınız. Biz kimsenin iç işlerine karışmayız. Rusya Dışişleri Bakanlığı, geçtiğimiz günlerde uluslararası durumun ağırlaşmasına rağmen Rusya ve Türkiye arasındaki siyasi diyaloğun her şeyden önce liderler seviyesinde devam ettiğini açıkladı.